Bugün Mackolik'te dizi ve filmlerdeki satranç sahnelerini inceleyeceğiz.
Evet, ilk önce ama futbolla başlıyoruz. Messi ve Ronaldo'nun Louis Vuitton reklamı.
Ya bu açıkçası muhteşem. Yani ben bunu gördüğüm zaman tamam dedim. Satranç çok popüler olacak. Bunu aslında beraber çekmemişler. Sonradan Photoshop'la eklemişler. O birazcık moralimi bozdu ama yine bile Dünya Kupası'ndan önce böyle ikilinin hani o işte Dünya Kupası'nı kim kazanacak diye böyle işte aslında satranç tahtasında tasvir etmeleri bence bayağı güzel olmuş. E, açıkçası bir satranççı olarak benim çok hoşuma gitti. Ve Magnus Carlsen'le Hikaru Nakamura'nın karşılaşmalarından alıntı ve o karşılaşma beraberlikle sonuçlanıyor. Öyle de güzel bir gönderme yapmışlar. Danışmanları kim bilmiyorum ama gayet güzel bir iş ortaya çıkmış. O zaman da zaten damgasını vurmuştu hatırlarsanız. Şimdi burada aslında sahnede bir kere rakip çok sinir bozucu. Ya onu e, çok tebrik etmek lazım aslında burada oynayan oyuncuyu. Tam olarak satranç turnuvasında böyle sinirleneceğin şekilde mimikleri...
Her turnuvada biri olur mu böyle?
Ya her turnuvada böyle biri oluyor ve gerçekten mesela burada beraberlik teklif ediyor mesela. Aslında konu mat. Yani bunu göz göre göre beraberlik teklif etmezsin normalde. Ama bile isteye yani işte belki rakibim kabul eder psikolojik baskıyla, bazen genelde işte daha gençlere, çocuklara yapılıyor ve onlar da böyle hani o stresle hemen beraberliği kabul ediyorlar. O yüzden burada biraz o ele alınmış. Çok güzel bir bakışmaya da görüyoruz. Hani beraberliği kabul edeyim mi etmeyeyim mi gibi böyle bir bakışma var. Oradan sonra da gerçekten hani Elizabeth Harmon'ın öyle ezerek aslında orada rakibini yenmesi bir noktada onun da aslında gücünü gösteriyor. O yüzden çok güzel bir sahne. Çok hoşuma gidiyor. Yani normal satrancı da yansıtıyor. Harika.
Sırada da Queen's Gambit'in final sahnelerinden biri var.
Evet, bu da başka bir beraberlik sahnesi. Beraberlik teklif etme sahnesi ama burada başka bir durum var. Konum beraberliğe yakın ve Borgov işte dünya şampiyonu ve hiç karşılaşma kaybetmemiş gibi lanse ediliyor. Burada da hani Borgov'un Beraberlik teklif etmesi size böyle hani bir jest gibi bir şey. Hatta herkes şaşırıyor. Fakat onun devamında yani Elizabeth Harmon'ın oynayıp kazanması, o son sahnede o size o keyfi veriyor ya, muhteşem bir sahne yani, gerçekten çok etkiliyor beni. Genel olarak Queen's Gambit'i de söyleyelim. Yani satrancın boom etmesine, daha fazla kişiye ulaşmasında çok büyük etkisi oldu özellikle pandemide. Ama Anya Taylor-Joy gerçekten yani bambaşka oynamış burayı ve genel hani senaristler, danışmanlar hepsi çok güzel bir dizi, mini dizi ortaya çıkarmışlar. Yani ayakta alkışlanacak şekilde aslında <laughs> başka bir yorum yapamam. Yani muhteşem, muhteşem bir dizi.
You there, D five!
Aslında belki bu animasyonun bazı yani mesela Chess nokta com'da, Lichess'te, satranç sitelerinde kesinlikle olması lazım. Onu söyleyeceğim. Çünkü e, o size hem savaş sahnelerini katıyor, hem böyle işte taşların böyle animasyonla hareket etmesi gerçekten çok güzel. Hani Harry Potter'ı izleyip satrançla ilgilenenler hep bu sahneden etkileniyor genelde.
Ya kaleyi şöyle almak isterdin herhalde.
Ya evet, yani normal masada değil de belki animasyonda görmek isterdim gerçekten. Ya da şimdi onlar yaşarken cidden e, mesela burada Ron kendini feda edecek Harry'nin, Harry Potter'ın ilerlemesi için. O yüzden bu da çok duygusal bir sahne aslında. Bir arkadaş için kendini feda etmek. O yüzden yani çok başarılı bir sahne çekmişler. Satrançla beraber bunu anlatmaları da ayrıca güzel.
Wanna play?
Aslında Josh Waitzkin de bayağı ünlü satranççılar için. E, o da işte satrancı bıraktıktan sonra bir dövüş sporunda dünya şampiyonu oluyor. O da satrançla ilgili aslında şöyle bir durum var. Mesela atıyorum bir hamle yaptığınızda aslında işte mesela diyelim ki piyonu hareket ettiriyorsunuz. Piyonu hareket ettirdiğinizde bazı kareler, yani piyonun daha önce bulunduğu karelerde koruduğu kareler artık zayıf. Hatta yani dövüş sporunda da yani bir hamle yaptığınızda belli tarafların zayıf kalması gibi. O da onunla ilgili aslında hem satranç dersi veriyordu hem de dövüş sporunda ders veriyordu. O yüzden önemli bir insan aslında. Bu sahnenin de güzel taraflarından bir tanesi yani sokak satranççısının aslında gelen rakiple oynaması ve işte şu anda çocuk rakibine karşı belki birazcık daha Alay eder şekilde oynuyor. Saati kuruyor ve böyle aslında hem Avrupa'da hem de Amerika'da sokak satranççıları para kazanıyorlar. Ben Sırbistan'da denemiştim. Sırbistan'da kazanmıştım ben. Dolayısıyla artık daha fazla benimle oynamak istememişti. O yüzden bu sahneler hep hoşuma gider. Yine arka tarafta bahçede birçok aslında sokak satranççısı insanlarla oynuyor. Ama oyuncular bir eğitim almamalarına rağmen, internette oynamamalarına rağmen dayılar o kadar iyi oynuyor ki yani pratikle ne kadar geliştiklerini görüyoruz. Burada da güzel bir sahnede bunu yansıtmışlar. O yüzden o da hoşuma gitti.
Benzer sahneler Yoğurtçu Parkı'nda görebilir miyiz Maçkolik'te?
Ben çok görmek istiyorum. Umarım yani belki hani ben bir organizasyon yaparak aslında insanları çağırabilirim ama tabii hani böyle Türk dayılar da satrancı hani belki tavlayı birazcık kenara koyup satranca geçip orada oynasalar çok güzel olur.
Peki belli bir iddia oluyor mu bu maçlarda? Ortaya para konuyor mu yani?
Zaten yani direkt böyle o koymuyor. Direkt siz gelip mesela saatin altına parayı koyuyorsunuz ve e, o parayı gördükten sonra oynamaya başlıyor. Sizi yenerse ki genelde tabii ki daha fazla kazanıyorlar ve direkt o parayı alıyorlar ve öyle geçimlerini sağlıyorlar diye biliyorum. Benim bir kere <laughs> oynadığımda şöyle olmuştu. Hani ben parayı ortaya koydum ve arkadaşım işte benden önce kaybetmişti. Ben de onun parasını geri alacaktım. Ama dayı bana parayı vermedi. <laughs> Biraz da sinirlendi ve beni kovdu. Ama güzel bir anı olarak kaldı. Ben de o videoyu aslında birazcık daha böyle insanlara göstererek aslında ben de parayı öyle kazanmış oldum. Ya bu muhteşem. Ben bunu iki bin on beş yılında Erasmus'ta izlemiştim. iki bin on beş mi iki bin on altıda mı tam olarak hatırlamıyorum. Ama iki bin on beş olması lazım. Yani çok çok keyifli ve aslında ben Queen's Gambit'in yaptığı, yapacağı etkiyi o zaman bu film yapar diye düşünmüştüm ama belki herkese ulaşmadı. Fakat ünlü bir oyuncunun da oynaması, Tommy'nin oynaması burada bayağı bir etki yaptı o zamanlarda. Ama belki hani Shorts videoları, Reels videoları olsaydı daha fazla etki yapabilirdi. Burada tabii Fischer ve Spassky arasındaki o aslında o mental savaş da zamanındaki işte o Amerika Birleşik Devletleri, Sovyetler aslında Soğuk Savaşı da masada yansıtıyor. Çok güzel oynamışlar ve en çok etkilendiğim sahne burada işte Fischer kazandıktan sonra Spassky'nin ayağa kalkıp alkışlaması yani inanılmazdı. O yüzden bu filmi kesinlikle tavsiye ederim. Eğer satrançla çok ilgiliyseniz bu filmi bitirmeniz gerekiyor.
Gerçekte de alkışlıyor mu peki?
Öyle bir söylenti var. Yani öyle deniyor ama yani bir dünya şampiyonluk maçında bunun olacağını pek düşünmüyorum ben. Fakat Spassky'nin içten içe aslında bir Fischer hayranı olduğunu söylüyorlar ki maçı kaybetmesinde de bir etken olabileceğini söylüyorlar. O yüzden çok etkileyici bir karşılaşma.
Anyway, queen takes pawn, huh? Okay.
Bishop takes knight's pawn.
A lovely move.
bin dokuz yüz altmış sekiz inanılmaz. Yani o zaman aslında işte bu yani tabii ki uzay teknolojisi e, belki hani o zamanlarda vardı ama satrançla birlikte bunu bütünleştirmek ve seneler sonra da mesela şey de oynandı.
I'm sorry.
Houston'da bir ekiple NASA'nın bir ekibi aslında satranç maçı yaptı. Yani uzayla dünya arasında bir karşılaşma. O çok çok keyifliydi. Yine bu sahnenin olması ve astronotun burada oynadığı karşılaşma gerçekten çok çok güzel olmuş. Harika.
Yani bir şekilde kazanan tarafta yapay zeka oluyor ama.
Burada yapay zeka mı kazanıyor?
Evet, ona e, varyantı gösteriyor. Böyle kazanıyorum diye ve terk ediyor.
Güzel. Yani normalde aslında hani bin dokuz yüz doksan yedide aslında e, Deep Blue Kasparov'u yenmeyi başarıyor. O zamana kadar normalde yapay zekaları pek iyi olarak bilmiyoruz satrançta ama onlar geleceği zaten çoktan tahmin etmişler bu filmde.
Ölüm geliyor. Karşısına çıkıyor bir anda ve karakter de ölümünü ertelemek için bir satranç maçı teklif ediyor ölüme. Yaşamla ölümün mücadelesi gibi.
Evet ya bu tabii acı bir <laughs> hani acı bir sahne ve insan istiyor ki yani insan kazansın, ölümü yensin de en azından hani birazcık daha mesela hani illa
Vem är du? Jag är döden. Jag blev en smula obehaglig. Jag har hört en stridsblad mig som slår dig till medvetslös. Varsågod. Det är ditt drag.
Bir çoban matı belki.
bir
Varför ser du så nöjd ut?
evet yani bu bu açılışı ama yani bu kadar bu kadar kolay olmamalıydı.
Det är min hemlighet. Förlåt? Nu slår jag din springare.
Ee, hızlıca ölüm kazanıyor burada.
Det gjorde du rätt i.
E, tabii evet ilginç ilginç bir sahne.
Har du lurat mig? Ja, visst.
Yani şeyi hani ölümle yaşamı birazcık daha farklı ele almışlar.
Du gick i fällan. Jag ställer dig schack.
Onunla da satrancı kullanmışlar. Hani belki incelediğimiz bütün şeylerde işte astronot satranç oynuyor, işte turnuvadan sahneler var vesaire derken en son ölümle bitmesi biraz garip. Yani bunu bile satrançla tasvir etmişler. Çok garip yani. Bu sürekli Reels'ta karşıma çıkıyordu ama bunu izlememiştim.
Peki girdiğin en büyük iddia neydi bir satranç maçı öncesinde?
Evet, güzel bir soru. Yani yani biz genelde böyle yemeğine falan oynuyorduk. Çok fazla abartmıyorduk ama bu yani ölümle <laughs> yaşam birazcık hani ölümüne oynamak biraz garipmiş. İlginç bir tabii şey vereyim. Magnus Carlsen, Magnus Carlsen'e soruyorlar.
Eğer işte dünyamızı işte uzaylılar işgal etseydi, uzaylılarla bir satranç maçını sen yapsaydın ne açılış oynardın gibi bir şey soruyorlar. O da muhtemelen hani onların satranç bilgisini test etmek için birazcık daha işte at F üçle başlardım, daha sakin oynardım falan diyor. Yani hani dünyasına bir karşılaşmaya girirse herhalde Magnus'u oynatırdık ama benim en fazla oynadığım bir yemeğine karşılaşma, o da bizim için yeterli. Ya da dayıyla işte ufak böyle iki eurosuna falan oynadığımız bir karşılaşma var ama onun dışında çok fazla iddialı oynamıyorum.
Evet Sabo, bizim seçtiğimiz sahneler bu şekildeydi. Teşekkür ederiz yorumladığın için. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel sahneler seçmişsiniz. Umarım seyirciler de keyif almıştır. Eğer sizler de tabii ki bu sahnelerden keyif aldıysanız mutlaka bu filmleri izleyin ve yorumlarınızı aşağı bekliyoruz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle Mackolik YouTube kanalına abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.